Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere zeytinli açma tarifi vereceğim arkadaşlar. Şahane oluyor. İnanın ki dışarıdan, pastaneden almaya hiç değmez. Çünkü o kadar güzel oluyor ki bunları yapıp dondurucuda da muhafaza edip dilediğinizde çıkartıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an Ramazan'dayız. Sahur için yapabilirsiniz. Şahane oluyor dediğim gibi. Beş çayına yapabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesine, kahvaltıya istediğiniz zaman tüketebileceğiniz hem kolay hem de lezzetli bir tarif arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza hep beraber başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak kasemin içine iki tane yumurtanın beyazını koydum. Sarılarını ayırdım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket maya ve bir buçuk yemek kaşığı toz şeker arkadaşlar. Şimdi bunları önce karıştırıyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun içine un ilave edeceğim. Her zamanki gibi un ölçüsü vermiyorum. Şöyle bir miktar unumu ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzu unla beraber ilave edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Şöyle biraz daha un ilave edeceğim.
Kaşığı çıkartacağım ve elle rahatça hamurumu hazırlayacağım arkadaşlar. Çok fazla un koymayacağız. Yumuşak bir hamur olacak. Eğer ki unu fazla koyarsak arkadaşlar e, sert bir açma olur. O da güzel olmaz. Şimdi ben şöyle biraz daha un ilave edeceğim. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Kontrollü bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ben hamurumu yoğurayım. Kıvamını sizlere göstereyim dilerseniz. Videoyu uzun yapıp sizleri sıkmak istemiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bakın şöyle ele yapışan bir hamur. Çok yumuşak, ele yapışan bir hamur oldu. Fazla un eklemeyelim. Dediğim gibi e, sert olur. Şimdi avucuma şöyle biraz yağ, sıvı yağ döküyorum arkadaşlar. Şöyle hamurumu şöyle toparlıyorum. Evet. Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım e, ve mayalanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bir güzel mayalansın, kabarsın. Tekrar sizlere göstermeye devam edeyim. Kesinlikle e, un eklemeyin arkadaşlar. Bu kıvamı çok güzel. Hamurum kabardı. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle kapağı kaldıralım. Tezgahıma önce sıvı yağ döküyorum. Dediğim gibi un kullanmayacağız bundan sonra. Şöyle. Şöyle hamurumuzu yağ sürdüğümüz tezgahımıza alıyoruz.
Hamur çok güzel oldu arkadaşlar. Tam böyle tel tel açma olacak bir şekilde hamur oldu. Eğer ki dediğim gibi hamur eğer ki e, katı olursa açma açma olmaz. Daha sert olur. Şöyle sıyıralım. Şimdi şöyle bir havasını alalım hamurumuzun. Evet. Şimdi hamurumu bölüyorum. Ortadan ikiye böldüm önce. Şimdi arkadaşlar tekrar ortadan ikiye böldüm ve bu böldüğüm parçayı da üçe bölüyorum. Toplamda on iki tane açma çıkmış oluyor. Sonra beze yaparken zaten onları küçüklüğü büyüklüğü ayarlayacağız. Evet. Tam on iki tane bezemiz olmuş oldu. Şimdi bunları alıyorum. Şöyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Bu biraz büyük olmuş. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bezelerimi hazırladım. Şimdi şöyle bir miktar yağ alıyorum. Tereyağı da olur, margarin de olur. Fark etmez. Şöyle bu şekilde açıyoruz. Zaten o kadar güzel açılıyor ki.
Şimdi bunun üstüne zeytin ezmesi süreceğim. Zeytin ezmesi yok ise bir su bardağı zeytine, çekirdeklerini çıkardığınız zeytine üç yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı daha güzel olur tabii ki. E, ilave edip rondodan geçirirseniz, robottan geçirirseniz o da aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle kıvırarak hamurumu toparlıyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için tezgaha yapışıyor. Ama sorun değil arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu hazırladığım hamuruma şöyle tam uçtan değil, iki parmak mesafe bırakıyorum. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. İkiye ayırıyorum. Şöyle ikiye ayırıyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde birbirinin üstünden geçirerek şöyle sarıyoruz. Şurayı biraz daha ayırabiliriz. Şöyle. Bunu da şu şekilde aradan geçiriyoruz. Ve bunu arkadaşlar tepsiye alıyorum. Ka- yağlı kağıt serdim tepsiye. Tekrar bir tane daha ayarlayayım. Biraz sıvı yağ da dökersek şöyle margarin de sürüyoruz. Eriyince zaten her tarafına yayılıyor. İpek gibi bir hamur oldu arkadaşlar. İnanın ki çok güzel. İpek gibi bir hamur. Şöyle biraz daha ilave edebilirim. Evet. Şöyle bir kısmına tekrar zeytin ezmesi sürüyorum. Şu şekilde kıvırıyorum.
İkiye ayırıyorum. Tekrar birbirinin üstünden geçirerek şöyle sarıyorum. Tekrar bunu da tepsiye alıyorum. Arkadaşlar hamurlarımı hazırladım. Şimdi burada yumurta sarısı var. Bunun üstüne şöyle yarım kaşık kadar pekmez ilave ediyorum. Şöyle yarım kaşık kadar da az bir şey hemen su ilave ettim. Şöyle koyayım. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Fırınımı da arkadaşlar yüz seksen dereceye ayarladım. Fırınım ısınıyor. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra şöyle hamurumu alıyorum. Evet. Şimdi karışımımı açmalarımın üstüne sürüyorum. Her tarafına şöyle güzelce süreceğim ki her tarafı da güzelce kızarsın. Bu arada dokuz tanesini bir tepsiye koydum. Diğerlerini de bir tepsiye koydum. Sığmadı çünkü. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yumurta sürdüğüm hamurlarımı sıcak fırına alacağım. Güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Bu pekmezli suyu böreklerinizde de kullanabilirsiniz. Poğaçalarınızda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel kızar, kızarıyor. Yalnız çok fazla koymayın ki e, şekerli tadı gelmesin. Pekmezin verdiği şeker tadı gelmesin. Az bir şey koymanız yeterli oluyor.
Şöyle. Açmalarım pişti arkadaşlar. Şahane oldu. Şimdi size bir de şöyle içini göstereyim. Bakın yumuşacık arkadaşlar. Şöyle yumuşacık. İçini de göstereyim. Bakın tel tel, o kadar güzel, o kadar güzel ki. Dediğim gibi bunları yapıp dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.